Bir sabah küçük Ayşe uyandı ve odasına koştu. Oyuncakları her yerdeydi. "Ah, bu kadar çok oyuncakla nereden başlasam?" diye düşündü Ayşe. Ayşe'nin annesi geldi ve gülümsedi. "Ayşe, oyuncaklarını toplarsan oyununu daha rahat oynayabilirsin." Ayşe biraz durakladı. "Ama çok vaktim var, sonra toplarım," dedi kendi kendine. Ama o sırada bir oyuncak arabası ayağına takıldı ve Ayşe düşmek üzereydi. "Oyuncakları hemen toplamalıyım," diye düşündü Ayşe. Hemen kutusunu aldı. Bebekler, arabalar, bloklar, hepsi yerli yerine gidince odası tertemiz oldu. Ayşe gülerek annesine baktı. "Anne, baktın mı? Her şey toplandı. Şimdi oyun oynayabilirim." Annesi sarıldı. "Harikasın Ayşe. İşlerini yapmak hem seni mutlu eder hem de odanı güzel tutar. İşte sorumluluk budur." Ayşe şimdi hem mutlu hem de küçük bir kahramandı.